Merhabalar, ben Tuna Bahar, klinik psikolog ve İ K yöneticisi olarak çalışıyorum. on yedi senedir çalışıyorum. Çalışma hayatında motivasyonu nasıl korudum? Bu ayrı bir yayının konusu olabilir. Ama bugün seninle şu başlangıç için motivasyonu bir konuşalım istersen.
Hocam o zaman başlangıç olarak öğrencilerin kendilerini nasıl motive etmeleri gerektiği hakkında bize birazcık kendi tavsiyelerinizden de bahsedebilirseniz.
Tabii şuradan başlayalım. Motivasyonu nasıl ele alıyoruz? Ne olarak ele alıyoruz? Motivasyon yapabilme arzusudur. Hani biz ruh sağlıkçılar özellikle yapabilme arzusunun peşinden gideriz. Burayı anlamak isteriz. Elbette burada belli bir yıkıcılık da vardır. Nedir bu yıkıcılıktan kastım? Yapamamaya dair toleransımızın olması bizim için çok çok daha sağlıklıdır. Bu yapamamaya dair tolerans da aslında hayatta el attığımız her şeyi yapamayacağımız gerçeğidir. Bazı şeyleri daha iyi yaparız, bazı şeyleri iyi yaparız, bazı şeyleri orta seviyede yaparız gibi gibi bu böyle devam eder. Y K S'ye hazırlanan öğrencilerde de bu motivasyon düzeyleri farklı farklıdır. O yüzden belli bir seviyeye kadar zaten yapacaklardır. Ancak burada iç kaynakları kullanmalarının önemini vurgulamaya çalışacağım ben de bu görüşmede.
Tabii ki hocam haklısınız. Bir insan her derste yani mükemmel olmak zorunda değil.
Değil.
Peki bu süreçte öğrencilerin motivasyonlarını etkileyen dış faktörlerden bahsedelim biraz da hocam.
Tabii ki şu anda yaşadığımız bugün de iki bin yirmi beş yılındayız. Dış motivasyon dediğimiz şey daha çok internet temelliymiş gibi görünüyor şu anda. İşte YouTube kayıtları, Instagram kayıtları, TikTok paylaşımları vesaire çeşitli mecralardan paylaşımlar ve açıkçası birçoğu yalan yanlış bilgiler öğrencilerin işte zihnini doldurmaya başlıyor. Bunların sağlıklı olduğu versiyonlar var ama sayısı çok az. Sağlıksız versiyonlar çok çok daha fazla. Dış ses zaten hayatımızda bir yere kadar işe yarıyor. Oradaki dış ses de bizleri küçüklüğümüzden itibaren dışarıdan, özellikle de güvendiğimiz yetişkinlerden duyduğumuz seslerdir. Biz bisiklete binmeyi mesela yetişkinlerden öğreniriz. Bize göre abi de abla da yetişkindir bizler küçükken. Onların destekleriyle, onların bizi motive etmeleriyle, başarabilirsin cümleleriyle biz bisiklete binmeyi öğreniriz. Oyun oynamayı öğreniriz. Arkadaşlarımızla iletişim kurmayı öğreniriz ve merak ederiz. Yani merak çok temelde yer alan bir duygu. Merak olmazsa eğer motive olmakta da çok zorlanırız. Çünkü merak, heves, şevk bunlar hep bir arada gelir. Bunların bir arada gelmesi de hepimizin işine yarar. Dış sesler bir süre sonra özellikle lise dönemine geçmeye başladıktan sonra artık iç seslere de dönmeye başlar. Çünkü neden? Güvendiğimiz yetişkinler bize yıllarca yeri ve zamanı geldiğinde doğru zamanda ve doğru yerde o motive edici cümleleri bize verdiklerinde biz bunları bir zaman sonra içselleştirmiş oluruz. Yani biz kabaca söylemek gerekirse liseye geldiğimizde on beş yıllık bir hayatı geride bırakmış oluyoruz. Birçok şeyi yapmış, başarmış ve yapamamış ya da başaramamış bir durumda oluyoruz. Hal böyle olunca da başarabildiğimiz konulara yatırım yapma eğilimimiz daha fazla oluyor. Dış sesin bu yüzden çok ciddi bir önemi var hayatımızda ki on beş yaşımızdan sonra on altı yaşımızdan itibaren özellikle iç kaynaklarımızı görebiliyor ve bunları keşfedebiliyor olalım.
Burada sınav sürecindeki motivasyonu ele alırsak dış sesler aslında arkadaş çevremiz, aile çevremiz veya dediğiniz gibi sosyal medyada gördüğümüz, etkileşimde bulunduğumuz insanlar oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden bunları dikkatli seçmemiz, işte etkileşimlerimizi düzgün yönetmemiz gerekiyor.
Çok doğru.
Katılıyorum.
Çok doğru.
Peki bu dış motivasyonlarının bizim hayatımızda tehlike oluşturabilecek yönleri nelerdir?
Dış motivasyonun en tehlikeli olacak yanı bizim yapamayacağımız durumlarda teşvik edilmemizdir. Burada da genelde Türkiye'de Y K S özelinde şöyle bir şeye tanıklık ediyoruz. Ben yıllardır tanıklık ediyorum her tercih döneminde. Ailenin istek ve beklentileri bambaşka, öğrencinin bambaşka olabiliyor. Bu sıklıkla yaşanılabiliyor. Örnek vermek gerekirse şöyle bir şey söyleyebiliriz. Aile öğrenciyi motive edebilmek için sağlık alanına çekmeye çalışıyor mesela. İşte tıptır, diştir, eczacılıktır, hemşireliktir başta olmak üzere sağlık yazdırmaya çalışıyor. Neden? Daha garanti meslek gözüyle bakıyorlar. Daha rahat maaş alırsın, daha rahat iş bulursun çünkü gözüyle bakıyor. Öğrencilerin hani bir kısmının bu konuda çok da bir yeteneği yok aslında. Çünkü sağlık dünyasında çalışmak, hastalara iyileştirici tedavileri sunabilmek çok zor bir meziyet esasında. Çok daha farklı yetenek ve beceriler gerektiriyor. Ancak öğrenci mühendis olmak istiyorsa, mimar olmak istiyorsa, işte hukuk okumak istiyorsa, bilişim alanında çalışmak istiyorsa ya da bambaşka şu an benim aklıma gelmeyen havacılık alanı mesela burada çalışmak istiyorsa öğrenciyi bu anlamda motive edemeyiz. Yani burada yetişkinler temelde şöyle bir hata yaparlar. Öğrencinin sahip olmadığı yetkinlik ve becerileri sahipmiş gibi ona yüklemeye çalışırlar ve böylece onu motive etmeye çalışırlar. Orayı parlatmaya çalışırlar ve bu parlatma da genelde çok da sağlıklı olmaz. Çünkü o alanın var olan donanımı neyse orayı daha da böyle parlatma eğilimindedirler. Öğrencinin zaten belli bir yeteneği, becerisi, ilgisi yoksa o alanda, bir de abartıldıysa ileride hayal kırıklığı kaçınılmaz olacak. Böyle bir tehlikesi var. En sağlıklı yol öğrenciyi gerçekten tanıyabilmek. İşte o anne baba olur, öğretmen olur, arkadaşı olur, antrenör olur. Öğrencinin iç kaynakları neler? Onları öğrenebilmek ve ona göre yatırım yapılabilmesinin yolunu açmak en güzel motivasyon kaynağıdır aslında.
Peki bu sınav dönemine girecek gençlerde bildiğiniz üzere daha toylar ya da daha az bilgiye sahipler kendileri hakkında.
Hı hı. Evet.
Kendilerini keşfetmeleri veya hayatı boyunca yapacağı meslekler hakkında bir seçim yapmaları için onlara ne tavsiye edersiniz?
Hı hı. Çok uzun bir konu, çok katmanlı bir konu. Elbette bunu birkaç cümlede geçemem. Ancak tabii ki de kendilerine sorular sorabilmeleri çok önemli. Yani bu soru aslında ben kimim, neyim, ne yapıyorumdan başlar. Neler yapmak istiyorum'a evrilir bir süre sonra. Ve burada da öğrenciler rol model aldıkları insanları takip ederler, onların yollarını izlerler. Okuyarak, izleyerek, öğrenerek ve rol model alarak bunları öğrenmeye çalışırlar. Sosyal anlamda da öğrenirler, bilişsel anlamda da. Sonrasında dönüp kendilerine bakarlar. Ben de bunları hangileri var, hangileri yok. Öncelikle işte bu on beş yaşından itibaren özellikle on beş, on altı, on yedi yaşlarında bu ayrışmayı tam sağlayamayabilirler. Çünkü rol model aldığı kişinin özelliklerine ve becerilerine sahip olduğunu düşünerek bir hayal dünyasında devam edebilir. Ancak on yediden sonra iş pek de öyle olmamaya başlıyor. Öğrenciler daha çok kendilerinin farkına varmaya başlıyorlar. Neyi isteyip neyi istemediklerini daha net ayırmaya başlıyorlar. Ancak bölüm ve meslek seçebilmek için aslında hala çok erken bir yaş.
on sekiz. Genelde yirmi yaşından sonra ama öğrencinin belli bir üniversite hayatı varsa, belli dersleri aldıysa, belli lablara girdiyse ondan sonra daha sağlıklı ayrıştırma yapabildiği bir dönem olduğunu söyleyebiliriz.
Peki bu süreçte motivasyonumuzu nasıl arttırabiliriz ve sınav senemizi nasıl daha verimli geçirebiliriz?
Burada esasında sürdürülebilirlik kavramını konuşuyoruz, değil mi? Bu sürdürülebilirlik kavramı istikrarla paralel gider. İstikrar sağlayabilirsek, stabil olabilirsek eğer motivasyonu devam ettiririz. Püf noktası bence şu: sürekli olarak motive olmakla ilgilenirsek motive olamayız esasında. Bu yüzden çalışmak, çaba harcamak, yapabilmek çok önemli. Eğer yapma yatırımlarını, çalışma yatırımlarını kesmeye başlarsak bu sefer hayatımızı başka şeylerle doldurmaya başlarız. O başka şeyler birçok şey olabilir. Onlar bizim motivasyonumuzu bozar ve bu sefer de işte bir öğretmene, bir arkadaşa başvurma eğilimimiz artar ve bu eğilim her haftada olabilir. Yani sürekli motive edilmeyi bekliyor olabilir öğrenci. En büyük tehlikesi bu. Ama kendi iç kaynaklarının farkına varırsa, işte ben daha sabırlı bir insan olabiliyorum gün geçtikçe, daha anlayışlı olabiliyorum, hoşgörülü olabiliyorum ya da daha hızlı öğrenip daha hızlı algılayıp işte tepki verebiliyorum, reaksiyon verebiliyorum hayata diyebiliyorsa ona göre yatırım yapmaya başlar. Ders çalışma düzenini buna göre oluşturmaya başlar. Kimi öğrenci vardır yavaş yavaş yaza yaza işte fosforlu kalemlerle çize çize çalışır. Kimi öğrenci vardır çok daha hızlı bir çalışma modeliyle devam eder. Onları bitirip başka diğer aktivitelerine, hobilerine vakit ayırmak ister. Ve bu esasında motivasyonu doğrudan belirler. Siz öğretmen olarak, anne baba olarak çok hareketli bir öğrenciyi masa başına oturtup çok uzun saatler çalışmaya zorlarsanız orada elbette bir motivasyondan bahsedemeyiz. Bu yüzden motivasyonu artırmak demek esasında motivasyonu korumak demek. Yani şu anda da Ağustos ayındayız. Öğrenciler belli bir motivasyonla döneme başladılar. Kimi hızlanma kamplarına başladı, kimi T Y T kampına başladı, kimi başka yöntemlerle yoluna devam ediyor. Neden devam ediyor? Belli bir hedef doğrultusunda devam ediyorlar. Belli bir sıralamaya girmek istiyorlar. O yüzden motivasyonu artırmakla ilgilenmek yerine motivasyonu korumaya çalışsınlar şu anda. Bu da kendi sahip oldukları iç kaynaklar sayesinde mümkün olabilir.
Hocam sizce sınav dönemi boyunca anne babanın çocuk hakkında, öğrenci hakkında tutumları nasıl olmalı?
Tutumlar tabii ki de sağlıklı olmalı. Sağlıklı olmayı burada biraz açmak yerinde olacaktır. Artık günümüzde anne babalar çocukları sıklıkla kursa götürüyor oldular ve bu kursa götürme yaşı da gittikçe küçülmeye başladı. Hani öncesinde altı yedi yaşında verinler vardı. Bir on yıl sonra dört beş yaşında çocuklara verinler başladı. Şimdi iki üç yaşında kursa veriyorlar çocukları. Esasında bu da temelde sağlıklı bir şey. Ancak şu açıdan bakılırsa çok çok daha sağlıklı algılarız biz bunu. O da şudur. Öğrenciyi, çocuğumuzu, evladımızı biz kursa götürelim. Hani atıyorum piyano kursuna götürdü. Çocuğun bu konuda yeteneği, becerisi, ilgisi, alakası var mı? Bunu anlayalım. Eğer yoksa ısrar etmeyelim. Başka bir kursa gidelim. Spora götürdüğünüz çocuğun spor Becerileri çok olmayabilir. Onu alıp resme götürebilirsiniz. Bunlarda bir sıkıntı yok. Ama çocuğu siz futbola götürdünüz, Messi olsun diye uğraşıyorsanız ve çocuğun o konuda bir ilgisi, yeteneği, becerisi olmadıktan sonra elbette olamayacak. Hal böyle olunca sınav süreci için de aslında bu geçerli. Yani anne babalar küçüklükten itibaren çocuklarına nasıl bir yatırım yaptılarsa bunu Y K S sürecine geldiğinde de çok somut olarak sanki karşılığını alacaklarmış, almak istiyorlarmış gibi bir tutum takınabiliyorlar. Bunun artık günümüzde çok sağlıklı olmadığını biliyoruz. Hayat o öğrencilerin hayatı çünkü. Kendi hayatlarına elbette kendileri karar verecekler. Burada daha sağlıklı yönlendirmeler yapabilmek mümkün olur. Hani sen neleri araştırdın, sen neleri öğrendin, sen yatırımlarını nereye yapmak istiyorsun? Biz de bu konuda seni destekleyelim. Çok çok daha doğru bir tutum ve davranış serisi olacaktır.
Peki anne babalar için öğrenciyle konuşma tarzı veya öğretici bir motivasyon cümlesi olarak ne verebiliriz?
En güzel motivasyon cümlelerinden bir tanesi bence şu. Yani bir cümle, şimdi benim söyleyeceğim cümle çok böyle sade, basit ve anlaşılır bir cümle. O da şu: çabalarsan sonucu güzel olur. Bu kadar esasında. Öyle çok ağdalı cümleler kurmamıza gerek yok. Böyle hayatla ilgili hiç duymamış hikayeler anlatmamıza, örnekler göstermemize, metaforlar bulup çıkarmamıza gerek yok. Ne kadar sade, ne kadar basit, ne kadar anlaşılır o kadar iyidir. Zaten yüzyıllardır nesilden nesile aktarılan bir cümleyi de biz biliyoruz. O da ne ekersen onu biçersin atasözüdür yani. Hal böyle olunca bizim emeklerimizin karşılığını alacağımızı bildiğimiz bir noktadayız. Ancak ne var? İnsanlık tarihi boyunca her insanın doğuşuyla beraber insanlık yeniden başlıyor gibi bir noktaya geliyor. Çünkü bizler doğduğumuzda öyle pek de bir şey bilmiyoruz. Zamanla görerek, deneyimleyerek, yaşayarak öğreniyoruz. O yüzden hepimiz öğrene öğrene devam edeceğiz. Nesiller arasındaki çatışmalarda biraz bunun ürünü. Zaten hayatla ilgili, yaşayış biçimleriyle ilgili, ekonomiyle ilgili, siyasetle ilgili çok fazla bilgi birikimi olan anne babalar aynı ya da benzer bir bilgi birikimini çocuklarının da sahip olduğunu düşünüyor. Neden? Artık internet var. Hani sen bunu bilmiyor musun? Tabii ki de bilmiyor. Onun da geldiği yaşlar ve hayatı algılayış şekli, tecrübesi, deneyimi seninkisi gibi değil ki. O yüzden o da sen nasıl ki lisede yaşayarak gördün ve büyüdün, geldin, o da o şekilde görmeye başladı. Bu yüzden cümleleri çok böyle uzatmaya gerek yok. Ne kadar sade, ne kadar basit o kadar anlaşılır olacaktır. Çabalamanın önemini vurgulaması çok önemlidir. Anne babaların en sağlıklı yöntem budur. Bunu yapmalısın, bunu başarmak zorundasın, bunu bitireceksin gibi gereklilik ve emir kiplerinin dolu olduğu cümlelerde öğrenci tabii ki de bir duvar örecektir oraya ve dinlemeyi kesecektir, dinlermiş gibi yapacaktır. Ondan sonra da artık biz hiç anlaşamıyoruz cümleleri gelir anne babalardan. Hocam bir de lütfen siz konuşunlar başlar.
Hocam çok faydalı bir cevap olduğunu düşünüyorum anne babalar için.
Hı
Ne yapmalısını konuştuk. Aslında biraz ne yapmamalısına da değindik ama bunu birazcık daha açabilirsek bence daha faydalı olacaktır.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, herkes için geçerli olmamakla beraber çoğu anne babada belli bir hırs var. Yani kendi yapamadıklarına dair bir hırs var ve bu hırsı çocuklarının hayata geçirmelerini, başarabilmelerini bekliyorlar ve bu anne babalar için bir anlamda övünç kaynağı da oluyor. Mesela marka üniversiteler var. Bu marka üniversitelerden bir tanesine çocuklarının gidiyor olması onları çok çok daha mutlu edecekmiş gibi bir izlenim var. Elbette gittiğimiz okullar önemli çünkü orada yer alan hocalar önemli. Oraya giden diğer öğrenciler önemli. O okulun sunduğu imkanlar önemli ama bu hayat başarısını garantilemiyor. Yani ortaokulda öğrencileri işte liseye gidersen üniversitende garanti olur, iyi bir liseye gitmek zorundasın diye motive etmeye çalışıyorlar. Liseye gelen öğrenci aslında bunun çok da geçerli olmadığını görüyor. Hiç de anlatıldığı gibi bir ortamın olmadığını görüyor. İlk ciddi hayal kırıklıkları da zaten orada başlıyor. Eğitim dünyası, çalışma hayatı ve sonrasıyla ilgili. Bunu, bu krediyi, buna kredi diyelim mesela, ortaokulda harcadınız, bitirdiniz. Liseye geldiğinizde bu öğrenciyi nasıl motive edeceksiniz? Hani şu saatten sonra öğrenci bunu zaten yaşadı liseye geçişle beraber. E, üniversiteye geçişte de yaşamayacağını garantisini günümüz Türkiye'sinde verebiliyor muyuz? Açıkçası veremiyoruz. Yani o yüzden sadece iyi bir üniversiteye gitmek de hayat başarısını garanti etmeyecektir. Bu yüzden öğrencilerin içsel kaynaklarını öğrenebilmek onların sürdürülebilir başarılarında çok önemlidir. İstikrar sağlama noktasında. Bu da tabii ki de çok zaman alan bir şey, emek isteyen bir şey. İnsanlar öğrencilerini, öğretmenler daha doğrusu, antrenörler öğrencilerini, anne babalar da evlatlarını tanımak için onlara zaman ayırmak zorundadır. Bu opsiyonel bir seçenek değildir. Bu gerçek bir zorunluluktur. Öğrenciyi tanısın ki onu eğip bükmeye çalışmasın. Ona bir şekil vermeye çalışmasın. Türkiye'de eğitim kelimesi böyle anlaşılıyor ne yazık ki sıklıkla. Eğitim kelimesinin kökü e, eğmekten geldiği için eğmek, bükmek, şekil vermek böyle yaklaşıyor insanlar. Bu çok sağlıklı bir tutum değil açıkçası. Eğitimden bizim anladığımız daha ziyade o öğrencinin içsel kaynakları nedir, ne var, nereye yatırım yapsa daha iyi olur, daha mutlu olur, daha başarılı olur, onları anlamak. Temelde ilk eğitimde evde verildiğine göre başta anne babalar, sonra da eğitimciler öğrencileri gerçekten tanımanın yollarını arayıp bulmalı. Bu bir zorunluluk.
Katılıyorum hocam. Öğrencilerin zaten motivasyonunu kaybetmesi ya da mutsuz olmalarının temelinde de aslında bu eğip bükmenin hayatlarında oluşturduğu etki yer alıyor.
Hı hı.
Peki burada değinmek istediğimiz bir kısım da var aslında. Öğrencilerin ailesinin bu kıyaslama ya da öğrencilerin kendilerini kıyaslamalarının yarattığı hayal kırıklığının etkisi hakkında birazcık konuşabilirsek öğrenciler için faydalı olabilir.
Tabii hepimiz bir şeyler istiyoruz bu hayatta ve istemeye de devam edeceğiz. Zaten sağlıklı gidişat böyle bir şey. İnsan olduğu müddetçe istekleri de devam edecek. Yani burada herhangi bir sürpriz yok. Bu isteklerimizde gerçekçi olmaya başlıyoruz belli bir yaştan sonra. Yani daha ziyade böyle üniversite günlerinde daha böyle büyük hayaller kurabiliriz ki hayal kurmakta da hiçbir sakınca yok, sıkıntı yok. Herkes hayal kurma hakkına sahip ve istediği gibi hayal kurar. Ancak üniversite mezuniyeti sonrasında bir de hayatın gerçekleri dediğimiz bir şey var. Oraya adapte olabilmemiz çok önemli. O adaptasyon sonrasında iş dünyasında kalma, gerekirse sektör değiştirme, ülke değiştirme, dil öğrenme, yeni beceriler ekleme, çalıştığın alanda devam etme ya da mezun olduğun bölümün işini yapabilme ya da mezun olduğun bölümün işini hiç yapmama gibi bir sürü seçeneklerim var. Kısacası burada hepimiz kendi kaynaklarımıza, neyi isteyip neyi istemediğimize sahip çıkabiliyor olmamız çok önemli. Eğer bunlara sahip çıkmıyorsak neye sahip çıkacağız zaten biz bu hayatta? Bu yüzden bir başkasıyla kıyaslamak, senin de çok doğru bir şekilde sorduğun gibi öğrencilerin şartlarıyla ilgili bize çok sağlıklı bir veri vermiyor. Örnek veriyorum, ben klinik psikolog olarak çalışıyorum ve Türkiye'de, dünyada yüzlerce binlerce klinik psikolog var. Kitaplarını takip ettiğim, yayınlarını takip ettiğim meslektaşlarım var. Aynı şartlara sahip değiliz. Aynı dili konuşmuyoruz birçoğuyla. Aynı eğitimi almadık. Aynı süpervizyon sürecinden geçmedik. O yüzden bugün benim çok böyle severek, ilgiyle takip ettiğim, yazılarını okuduğum bir klinik psikolog, bir terapistle ben o şekilde özdeşleşemem. Ben onun bilgilerini alıp kendi hayatıma uyarlamak durumundayım. Eğer bunu yapmazsam senin de bahsettiğin o hayal kırıklıkları kaçınılmaz oluyor. Sanki hayalimde kurduğum hayat tamamen yıkılmış, paramparça olmuş ve bundan sonra bir şey yapamayacakmışım gibi bir hissiyata götürür ki bu doğru değil. Biz kendi hayatımızda kendimize özgü bir şeyler yapabiliriz.
Peki bu süreçte motivasyonunu kaybeden ya da kaybetmiş olan çocuklar için, öğrenciler için nasıl bir tavsiye verebiliriz?
Hı hı. Motivasyonunu kaybeden öğrencileri her zaman olduğu gibi tabii ki de dinlemek, neler yaşadığını anlamak çok önemli. Orada o emeği harcamak, o çabayı harcamak, o zamanı sadece o öğrenci için ayırmak çok önemli. Öğrenci geldi karşımıza on yedi yaşında, on ikinci sınıfa geçti ve motivasyonu olmadığını söylüyor. Bunun arkasına biraz baktığımızda o öğrencinin umudunun kalmadığını hani görmemiz kaçınılmaz olabilir. Son zamanlarda seans odalarında da açıkçası pandemiden sonra bunu çok duymaya başladık. İşte ben çiftler ve ailelerle yoğun çalıştığım gibi liseli öğrencilerle, üniversiteli öğrencilerle de çok yoğun bir şekilde çalışıyorum. Ve seans odasına getirdiklerinde gence genelde şöyle cümleler çıkıyor. Hocam okuyacağım da ne olacak? Kazanacağım da ne olacak? O üniversiteye gidecekmişim, oraya gideceğim de ne olacak? Siz okuduğunuzda ne oldu? Hani gibi sorular gelebiliyor. Esasında burada umut yoksa motivasyonun kendisi zaten yoktur. Ama öyle boş boş umut etmekten de bahsetmiyorum. Kendi kaynaklarına tekrar vurgu yapacağım burada. İçsel kaynaklarımız o kadar önemli ki biz bunlara sahip çıkarız ve hayata devam edebilmemizi sağlar. Ve bu umudu, umudu da, umuda tutunmamızı da doğrudan tayin eder. Biz insan evladı olarak bu şekilde yaşıyoruz.
Yani kendi içlerine dönüp tekrar bir keşif Arayışında olmaları gerekiyor.
Aynen öyle. Yoksa biz o öğrencilerin motivasyonu kalmamış, umudu kalmamış öğrencilerin aslında bir çeşit depresyonla mücadele ettiğini görebiliyoruz seans odasında. Bunları tespit edebiliyoruz. Buna yönelik tedavi planlayabiliyoruz.
Peki bu motivasyonu evde kaybeden öğrenciler için, aslında ailesiyle sorun yaşayan öğrenciler için nasıl bir çözüm yolu uygulanabilir?
Hı hı. Her aileye göre değişiklik yapmak gerekir orada. O aileyi seansa almak gerekir eğer böyle bir başvuruları varsa. Eğer yoksa okul ya dershane ya da gittikleri herhangi bir halk sağlığı merkezinde orada bir ruh sağlığı uzmanının devreye girip onlarla görüşebiliyor olması ve o aileye özgü dinamikleri anlayıp o anlamda görüşmeleri sürdürebiliyor olması çok önemli. Artık ne mutlu ki günümüzde insanlar Türkiye'de de çok daha fazla psikolojik danışma alma eğilimindeler. Çünkü duyuyorlar, okuyorlar, görüyorlar, faydasını görüyorlar. Hal böyle olunca da daha çok başvuru sayısı artıyor. Bu tabii ki de çok önemli bir şey. Suistimale de açık da bir konu. O yüzden her uzmana gitmesinler. Gidecekleri uzmanı mutlaka araştırsınlar. Ancak oradaki çalışma sadece o aileye yönelik yapılabilir bir çalışma. Bir aileye yaptığınız çalışmayı başka bir aileye çok büyük bir ihtimalle yapamazsınız. Dinamikleri çok farklı çünkü. Yani orada motivasyon kaybı her öğrencide aynı değildir. Kimisi ailesini suçlama eğiliminde olur. Kimisi okulunu suçlama, kimisi arkadaş çevresini suçlama, kimisi ülkeyi suçlama, eğitim sistemini suçlama, dünyayı suçlama, işte Trump'ı suçlama eğiliminde olur. Yani bunun aslında ucu bucağı yok. Genel olarak hani suçlamak ve şikayet etmek tek başına hiçbir işe yaramadığı için öğrencinin içsel kaynaklarını öğrenip ona göre bir plan program yapılsa elbette o öğrenci ve o aile için çok çok daha sağlıklı olur. Sakin kalabilmek çok önemli ve insanların kendilerine şans verebilmeleri çok önemli. Temelde burada şansı o aile, o öğrenci uzman olarak bana vermiş olmuyor aslında ya da eğitim sistemine şans vermiş olmuyor, ülkeye, dünyaya şans vermiş olmuyor. Herkes önce kendisine verir bu şansı, kendisine verdiği şansla beraber bu dünyada bir şeyler yapmaya başlar.
Kesinlikle katılıyorum hocam, çok doğru söylediniz. Peki elimizde olan motivasyonu güzelleştirip daha değerli bir şey haline getirmek adına ne yapılabilir?
Hı hı. Çok şey yapılabilir. İşte ben burada gene kendimden çok küçük bir örnek verip geçebilirim. İşte benim ilk lisansım esasında istemediğim ve düşünmediğim bir bölümdeydi. Ama yola devam ettim. Yani oradan da bir şeyler yapabileceğimi düşündüm, tahmin ettim. Hani yönelebileceğim alanları ilgi ve becerilerim doğrultusunda belirledim ve o alanlara yatırım yapmaya başladım. Ne mutlu ki ilk yatırım yaptığım alan eğitim dünyasıydı. Rehber öğretmenlikti. O yüzden tam böyle hedefi on ikiden vurmuşum daha ilk meslek hayatımın başında. Sonra burayı devam ettirdim. Ancak süreç içerisinde farklı işlerde de çalıştım. Sosyal medya uzmanlığı da yaptım, kurumsal iletişim danışmanlığı da yaptım, sağlık danışmanlığı da yaptım. Sonra tekrar rehberlik yaptım, klinik psikolog oldum, İ K yöneticisi oldum vesaire. Yani esasında ilgi ve yeteneklerimiz gelişebiliyor. Hayatla beraber yaş aldıkça bunlar gelişebiliyor. Bu yüzden sabit Değiliz, sabit kalmayacağız. Muhtemelen artık hayatı ve kariyeri üç yüz altmış derece düşünebiliyoruz. Daha böyle açık vizyonlarla hayata bakabiliyoruz. Ama ben bunları nasıl yaptım? Kendimde örnek verdim ya. İşte daha böyle kendi içsel kaynaklarıma yönelerek yaptım. Elbette benim de düştüğüm zamanlar oldu. Çok mutsuz olduğum zamanlar oldu. Orada kendimize sorduğumuz sorular da çok belirleyici oluyor. Hani ben hoşuma gitmeyen bir şeyler yaptığım zaman, kendimi iyi hissetmediğim ve motivasyonumun yerlerde olduğu zamanlar kendime şunu sordum. Bunu ilk fark ettiğimde, Tuna, bunu yapmak ne işine yarıyor? Hiçbir işime yaramıyor. Böyle bir yanıt geliyor içimden. O zaman kendime ikinci soruyu sordum. Şu an böyle bir problemle uğraşmasaydın ne yapıyor olurdun? Ve o dönemlerde durdum, düşündüm. Gerçekten şu an bu işte motivasyonmuş, motivasyonsuzlukmuş, umutsuzlukmuş. Eğer ben bunlarla uğraşmasaydım ne yapıyor olurdum? Eğitim alıyor olurdum, yola devam ediyor olurdum. Etrafında olan ve olabilecek diğer insanlarla sağlıklı ilişkiler geliştirmenin peşine düşerdim. Ve orada sorunları durdurdum. Hani benim bunlarla ilgileniyor, bunlara zaman harcıyor olmam bir şey değiştirmiyor. O zaman kendi hayatımda ben bir şeyleri değiştirmeye başlayayım dedikten sonra hikaye çok daha farklı bir yöne gitti. Hal böyle olunca içsel kaynakları neden bu kadar vurguladığımın da bir kez daha altını çizmiş olurum herhalde.
<laughs> Oldunuz hocam, evet. Aslında kendi motivasyonunuzu nasıl kurduğunuzu ve nasıl sürdürülebilir hale getirdiğinizi aktardınız.
Hı hı.
Peki bu süreçte çok motive olan öğrenciler de var ama bu motivasyonlar günlük oluyor, çok az sürüyorlar.
Hı hı. Hı.
Bunun kaynağı nedir hocam?
Tabii ki gene bir öğrenci bazında bireye inerek orada değerlendirme yapmak en sağlıklısı olur. Ancak ben en çok gördüğüm öğrenci tipinden bahsedeyim. Özellikle rehber öğretmen olarak çalıştığım, plan programlama yaptığım zamanlarda bu motivasyonu çok yüksek olan ama iki saat süren ve sonrasında bırakan öğrencilerin kendilerini tırnak içinde söylüyorum gazla çalışan insan olarak tarif ettiklerine sıklıkla şahit oldum. Peki neden bu bu kadar az sürüyor? Neden bu sürdürülebilir olmuyor o öğrenciler için? Çünkü aslında temelde yapamamaya dair risk almıyorlar. En büyük sıkıntı bu. Konuşmanın başında değinmiştim değil mi? Aslında motivasyon yapabilmeye dair duyulan arzudur ve belli bir yıkıcılığı beraberinde getirir. Nedir o yıkıcılık? Ya yapamazsam düşüncesi. Yani yapamamaya dair toleransı ne kadar genişse bir insanın motivasyonu o kadar artar aslında. Ama birçok kişi ne yazık ki bunu bilmez ve bunu görmez. Bu onlara söylenmemiştir. Umarım bu videonun sayesinde birçok öğrenci bunu görmüş, öğrenmiş ve farkına varmış olur. Temelde öğrenci çok çabuk sıkılıyorsa, motivasyonu çok çabuk kaçıyorsa, çalışmasının, dersin başına oturmasının, soru çözmesinin devamlılığını sürekli olarak motivasyonunu sağlıyorsa aslında kaybetmeye, yapamamaya dair risk alamıyordur. Ve risk alamaması öğrencinin negatife dair, yıkıcılığa dair toleransını geliştirmez. Tam tersine daraltır. Ne kadar daralırsa motivasyon o kadar uçucu bir hale gelmeye başlar. Ama biz uçucu değil, burada sabit durmasını istiyoruz. Elbette bunun dereceleri değişecektir. Ancak sürdürülebilir motivasyon yapamamaya dair o riski göze almakla mümkündür. İşte örnek veriyorum, ben otuzumdan sonra klinik psikoloji alanında master yaptım. Neden? Klinik psikolog olmak ve psikoterapi Bilmek için yaptım ve çok az insan bu eğitimleri aldıktan sonra terapi yapabiliyor. Esasında ben de bu eğitime başlarken gerçekten yapıp yapamayacağımı bilmiyordum. Ne yaptım? O riski aldım. O riski aldığım için ya yapamazsam, yani benim bu eğitimi almamla beraber yapamama ihtimalini de sürekli yanımda taşıyorum. Peki bu ihtimali yanımda taşıyor olmak, bilincime getiriyor olmak, bunun farkında olmak benim ne işime yaradı? Çalışmaktan çok böyle imtina ettiğim, üşendiğim günlerde ama yapamayabilirim düşüncesi farkındalığımda olduğu için kalktım, çalışmaya başladım. Seansları daha iyi yönettim. İşte süpervizyon aşamalarında hocalarıma daha iyi geri dönütler verdim. Hocama süpervizyona götüreceğim için bu sefer seansı daha iyi yönetmeye başladım. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Çünkü ben bunu kesin yaparım falan diye başladığımızda sonucu çok kötü olabilir. Bu tolerans, yapamamaya dair tolerans geniş olsun. Bundan da öğrenciler korkmasınlar. Bu iyi bir şey. Bu sağlıklı bir şey.
Ağzınıza sağlık hocam, teşekkür ederiz. Peki en son bahsettiğimiz her şeyi bir toparlamaya çalışsak nasıl bir tablo ortaya çıkar?
Ne demek? Y K S öğrencisi olarak ben bu seneye başlasaydım elbette şu cümleler çok yaygındır ya, şimdiki aklım olsa vesaire diye. Ben tabii şu anki aklım olsa çok çok daha kontrollü ve süreci çok iyi yönetebilen bir Y K S öğrencisi olurdum. Ama bu yaşımda bunları söyleyebilmek ve konuşabilmek çok kolay. Bunları bilmiyorken yola başlamak birazcık şununla alakalı. Kendine inan diye anlatırlar ya. Esasında bu tarz düşünce tuzaklarına çok fazla girmemelerini tavsiye ederim. Yani çünkü bunun bağlayıcı bir takım başka düşünceleri oluyor. Öğrenci ne düşünebilir? Kendime inanmazsam ben bunu yapamam. Aslında bir şeyi yapabilmekle kendime inanmak arasında doğrudan bir bağ yok. Bir öğrenci kendisine hiç inanmadan da oturup çalıştığında istediği sonuçları almaya başlayabilir. Yani burada esasında bizim metakognitif terapide diyeyim kullandığımız bir tabir var. Thought, Action, Fusion. Düşünce, eylem kaynaşması ve bu kaynaşma sağlıksız bir kaynaşmadır. Yani düşüncenin tam anlamıyla gerçekçi olduğunu algılamamıza neden olur. Biz bu kaynaşmayı seanslarda birbirinden ayırmaya çalışırız. Düşünce başka bir şeydir, gerçek başka bir şeydir. O yüzden öğrenciler motivasyonunu korumak istiyorlarsa düşünceleriyle çok fazla vakit geçirmesinler, eyleme yönelsinler. Yani yapamadıklarında işte kendilerini sorgulamak yerine yapabilme davranışlarını sorgulasınlar ve burayı iyileştirmeye çalışsınlar. Çünkü bütün olay aslında burada ve bütün motivasyonu belirleyen de bu eylemin ta kendisi.
Çok teşekkür ederiz hocam, teşekkürler.
Ne demek? Rica ederim. Umarım faydalı olmuştur.
Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Başka yayınlarda görüşmek üzere. Umarım beğenilir.
Görüşürüz hocam.